Film, çocuk sahibi olmaya çalışan Tori ve Kyle Breyer'la başlar. Raflarda bunu gösteren bir dizi kitap görürüz ancak henüz başaramamışlardır. Son denemeleri sırasında Tori dışarıya düşen bir şeyin titreşimlerini hisseder. Önce önemsemez ama sonra daha yüksek bir sarsıntı olur ve ışıklar söner. Pencereden dışarı bakarlar ve dışarıya bir şeyin düştüğünü görürler. Daha sonra film ileri sarar ve Brandon adlı bir çocuğun büyürken çekilmiş görüntülerini izleriz. Sonra Tori, Brandon'ın biraz büyümüş haliyle saklambaç oynamaktadır. Brandon daha sonra okulda öğretmenin sorusunu yanıtlamaktadır ve Caitlyn adında bir sınıf arkadaşının dikkatini çeker. O gece çiftlikte Tori resim yaparken Brandon uyur gezer bir şekilde bodruma iner ve muhtemelen dünyaya içinde geldiği meteoru bulur. Ona yaklaşmaya çalışırken öfkeyle sayıklar. Tori onu sakinleştirir. Ertesi sabah Brandon çimleri biçmeye koyulur. Çim biçme makinesini çalıştırmakta zorlanınca biraz öteye fırlatır. Yanına gittiğinde bıçağın döndüğünü görür. Merakla elini makineye sokar ve bir çizik bile almadan bıçağı durdurur. Aile daha sonra Marilee ve Noah'la birlikte bir lokantaya gider. Noah çocuğa oyuncak silah vermeye çalışınca Kylie onu azarlar. Brandon silahı talep eder. Bunun üzerine aile kutlamayı yarıda kesip kalkar ve bir garson giderlerken arkalarından bakar. Ertesi sabah Brandon Kylie'yi dinlememektedir bile. Kylie, Brandon'ın bir çatalı çiğnediğini ama dişlerinin zarar görmediğini fark eder. Brandon'ı ava götürür, ona tüfeğini gösterir ve Tori'nin yatağının altında bulduğu iç çamaşır reklamını bildiğini söyleyerek vücudunun geçirdiği değişimlerden bahseder. Gecenin ilerleyen saatlerinde Brandon, slow bir rock şarkısı dinleyen Caitlin'i gözetlemektedir. Caitlyn müziğin dizüstü bilgisayarından geldiğini fark eder ve bilgisayarı kapatır ancak Brandon'ı pencerede görüp korkar. Birden önceki sahnede garson olan annesi içeri dalar ve ne olduğunu sorar. Caitlyn nefes nefesedir. Çiftlikte Noah ve Tori Brandon'ı aramaktadır. Onu ormanda bulurlar. Ertesi gün okulda Brandon defterine gizemli çizimler yaparken Tori öğretmeniyle konuşur. Tori ne çizdiğini sorar ama Brandon defteri kapatıp uzaklaşır. Çiftlikte Kylie, Brandon'ın tavukları ürküttüğünü fark eder. Ona iyi olup olmadığını sorar. Brandon iyi olduğunu söyler. İçeri girerler. Daha sonra Tori ve Kylie dışarı çıktıklarında tüm tavukların öldürüldüğünü görürler. Tori bunu bir kurdun yaptığını düşünür ancak Kylie, Brandon'ın az önce orada olduğunu belirterek onun yaptığını düşünür. Ertesi gün okulda Brandon ve sınıf arkadaşları bir güven düşüşü temrinine katılırlar. Caitlyn önceki gece yaşananlardan dolayı gergindir ama bir şey söylemez. Brandon bir sınıf arkadaşının onu yakalayamaması üzerine yere düşer. Caitlyn ona yardım edemeyeceğini çünkü onun bir sapık olduğunu belirtir. Brandon bunun bir yalan olduğunu söyler. Koç Caitlin'i ona yardım etmesi için zorlar. Brandon kızın elini tutar ve aniden kırarak çığlık atmasına neden olur. Daha sonra ofiste Tori, Caitlin'in annesine üzgün olduğunu ve böyle kazaların olabileceğini açıklar. Kızın annesi ise o kadar emin değildir. Şerif'in çocuğu tutuklamasını ister ama Şerif bunu reddeder. Bunun yerine Brandon okulda özel seanslara katılacaktır. Bu arada Brandon, onlar tartışmaya devam ederken üzgün bir şekilde oturmaktadır. Kızın annesi çocuğun psikopat olduğu ısrar eder ama Tori onu savunur. Aile ayrılırken Brandon kadına tehditkar bir bakış atar. O gecenin ilerleyen saatlerinde Kylie ve Tori'nin onun hakkında konuştuklarını duyar. Tori daha sonra meteorlar hakkında bir şeyler okurken ahırda bir şeyler olduğunu fark eder. Brandon parlayan bir şey görür. Muhtemelen meteordur. Tori aceleyle dışarı çıkar. Ancak onu ahırda havaya yükselirken bulur. Kadın yaklaşırken Brandon üst üste dünyayı ele geçir diye bağırır. Sonra düşer ve meteorun bir parçası elini keser. Tori onu sakinleştirmeye çalışır ve gökyüzünden geldiğini söyler. Brandon annesi ona yalan söylediği için bağırarak kaçar. Yürürken sinirlenen Brandon çığlık atar ve gözlerinden lazer ışınları çıkar. Daha sonra bilgisayarda bir şeyler yazan Caitlin'i odasında ziyaret eder. Ona korkmamasını, kendisinin özel biri olduğunu bildiğini söyler. Caitlyn annesinin onunla konuşmamasını söylediğini söyleyince Brandon o meseleyi halledeceğini söyler. Caitlyn ağlarken Brandon aniden ortadan kaybolur. Geriye bir çiçek bırakmıştır. Bu arada Caitlin'in annesi lokantanın kapanışını yaparken bir şeylerin ters gittiğini fark eder. Dışarı çıkar ve aniden pencerelerde Brandon'ın kitabında çizdiğine benzer bir diyagramlar görür. Işıklar titremeye başlar. Birden camlar kırılır ve gözünden bir cam parçası çıkarır. Etrafına bakar ve hiçbir şey göremez ama orada birinin olduğunu biliyordur. Bir beyzbol sopası kapar ancak karanlık bir figürün hızla geçtiğini görür. Sopayı savurur ama hiçbir şeye isabet ettiremez. Sonra arkadaki soğutucuya kaçıp kapıyı kilitler. Brandon lazer ışınlarıyla kapıyı yakar. Kapıyı uçurur ve ona tehditkar bir şekilde bakar. Sonra da saldırıp muhtemelen onu öldürür. Ertesi sabah Brandon ailesine her şeyin yolunda olduğunu söyler. Lokantada bir şerif ve yardımcısı cesetten geri kalanlar da dahil olmak üzere delilleri araştırır. Şerif Brandon'ın penceredeki diyagramlarından birini bulur. Danışman Marilee Brandon'la konuşmaya çalışır ancak Brandon neler olduğunu açıklamaz. Seans hemen hemen hiçbir yere varmaz ve Marilee onun davranışları hakkında polisle konuşmayı düşünür. Daha sonra bir barda Kylie arkadaşlarıyla Caitlin'in elinin kırılması hakkında konuşur ve oğlunun bir canavar olduğunu düşünmeye başladığını söyler. Marilee evindeki banyoda bir şeyler yaparken ışıklar hızlı açılıp kapanmaya başlar. Brandon, Marilee'nin evine gelir ve onunla konuşması gerektiğini söyler. Polisle konuşmamasını, bunun kimse için iyi olmayacağını söyler. Marilee ona eve gitmesini söyler ve Brandon sözde itaat eder ancak daha sonra pencerenin önünde durur ve kadının Noah'a mesaj atmasını izler. Brandon kostümüyle geri döner ancak Noah onu dolapta bulur. Noah onu dışarı çıkarır ve ailesini ispiyonlamakla tehdit eder. Noah, Brandon'ı kamyona zorla bindirmeye çalıştığında Brandon onu garaj kapısına fırlatır. Noah ayağa kalkar ve korkuyla aracına binip uzaklaşır ama Brandon'ın takip ettiğinden emindir. Araç aniden kontrolden çıkmaya başlar ve güç kaybeder. Yeniden çalıştırmaya çalışır ancak birden Brandon önünde belirir.
Brandon kamyonu havaya kaldırır ve sonra aniden yere düşürür. Çarpmanın etkisiyle Noah'ın çenesi kırılır. Noah yerde can çekişirken Brandon onun kanıyla yere sembollerden birini daha çizer. Brandon eve döner ve tüm bu süre boyunca futbol oynadığını söyler. Zorbalığa uğradığını ve tişörtünü bu yüzden kaybettiğini açıklar. O gece Kylie, Tori'nin meteorun içindeki bebeği bulup evlat edinişini gösteren bir kabus görür. Bebeğin gözlerinin aniden lazerle aydınlanması onu korkutur. Telefon sesine uyanır. Kylie ile Tori, Marilee'nin bulunduğu hastaneye çağrılır. Marilee, Noah'ın öldürüldüğünü söyler. Onu teselli ederler. Brandon'ın kendilerini ziyarete geldiğini söyler ve bu Kylie'yi endişelendirir. Ertesi sabah Brandon'a Noah'ın öldüğü haberini verirler ancak Brandon'ın tek söylediği tamam olur. Kylie, Brandon'ı orada bulunmakla suçlar. Tori onu sakinleştirmeye çalışır ama o daha da sinirlenir. Brandon aniden onu dolaba iter ve dolabın kapıları kırılır. Tori onu uzaklaştırır. Daha sonra Kylie, Brandon'ın tişörtünü bulur ve üzerinde kan olduğunu fark eder. Ancak o fark etmeden tişörtü gizlemeyi başarır. Sabah olanlar için özür diler ama Brandon yine tamam demekle yetinir. Daha sonra Kylie, Tori'ye bulduğu şeyi açıklar ancak Tori onun söylediklerini kabul etmez. Bu arada Şerif kazaya yakından bakar ve penceredeki sembolle yere çizilen sembol arasındaki benzerlikleri fark eder. Kylie, Brandon'ın eski doğum günü kartlarına bakar ve Tori'yi teselli etmeye çalışır. Ertesi gün Brandon'ı bir av gezisine götürmeye karar verir. Onlar giderken Şerif bulduğu şeyi açıklaması için Tori'yi ziyaret eder. Tori sembolle ilgili hiçbir şey bilmediğini söyler ve Şerif geri geleceğini söyleyerek gider. Brandon ve Kylie ormanda geyik izlerini takip eder ve Kylie onun önden yürümesine izin verir. Tori, Brandon'ın defterini bulur ve yoldaki sembolün yanı sıra Brandon'ın kostümle ve lazer ışınlı haliyle ölen insanların cesetleri gibi birçok çizimini görür. Sonunda dünyayı ele geçir yazısını fark eder ve paniğe kapılır. Ormanda Brandon izleri takip ederken Kylie onu vurmaya çalışır. Kurşun ateş alır ama Brandon'ın kafasından seker. Kylie silahını yeniden doldurmaya çalışırken Brandon şaşkın bir bakış atar. Kylie yeniden vuracakken Brandon ortadan kaybolur. Kylie panik içinde koşar ancak Brandon şimdi yeni kostümünü giymiştir. Sonunda onu yakalar ve oturmaya zorlar. Kylie özür dilemeye çalışır ama Brandon aniden lazer gözleriyle Kylie'nin kafatasını deler. Tori çılgınca Kylie'yi aramaya çalışır ama ulaşamaz. Sonunda telefonu Brandon açar ve Tori, Kylie'nin nerede olduğunu sorar. Brandon, Kylie'nin öldüğünü, kendisinin eve geleceğini söyler. Telefonu kapatır kapatmaz uçarak evin içine dalar. Bu sırada evi yerle bir eder. Brandon etrafında uçmaya devam ederken kadın 911'i arar. Şerif ve yardımcısı geldiklerinde evin harap olduğunu görürler. Tori evden çıkıp Şerif'e gitmeye çalışır. Ancak Brandon Şerif'in üzerine atılır ve onu paramparça eder.
Panikleyen Tori ve şerif yardımcısı evin içine doğru ilerlemektedir. Şerif yardımcısı silahını çekip Brandon'ı ararken destek çağırır. Brandon'ın önce önünde sonra da aniden arkasında belirdiğini görür. Brandon onu da parçalarken Tori seslerini duyar. Brandon hala onu arıyordur. Pencereden atlar ve meteorun bulunduğu ahıra doğru koşar. Daha önce Brandon'ın düşerek yaralandığı yeri hatırlar ve meteordan bir parça koparır. Parçayı saklayıp Brandon'a seslenir. Brandon geldiğinde onun hayatındaki en önemli şey olduğunu söyler. Brandon ona masumca bakarken yaklaşıp maskesini çıkarır. İkili kucaklaşırken Tori parçayı saplamaya hazırlanır. Brandon onun elini yakalar ve parçayı çıkarmaya zorlar. Öfkeyle onu havaya uçurur. Tori'yi havada tutarak ona son bir kez bakar ve sonra yere çarpar. Havada süzülürken yaklaşmakta olan bir uçak ona doğru gelir. Ertesi gün uçağın enkazı yerde görülür. Kazadan kurtulan yoktur. Uçağın içinde Kyle ve Tori'nin bulunduğu çiftlik evine çarptığı bildirilir. Brandon orada oturmuş, yüzünde masum bir ifadeyle kurabiye yemektedir. Filmin sonunda Brandon'ın yüzünden harap olmuş şehirler ve ölen milyonlar görürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenin ve abone olun. Yeni film özetlerini kaçırmamak için zil simgesine tıklayın.